Doğum kanalı deformasyonu neden olur ve nasıl tedavi edilir?
Geçirilen gebelikler, çok sayıda gebelik geçirmek, travmatik doğumlar doğum kanalında tabii ki bayanlarda yıllar içinde hep deformasyonlara sebep olabiliyor. Bunlarda biz e, cihaz uygulamalarının yanında cerrahi uygulamalarda yapabiliyoruz. Tabii ki hastaların geliş şekilleri bizim için çok önemli. Eğer çok büyük bir deformite ile geldilerse, doğum kanalında ciddi bir deformasyon varsa cihaz uygulamaları her zaman tek başına yeterli olmuyor ve cerrahi uygulamalar gerekiyor. Cihaz uygulamalarıyla beraber yaptığımızda cerrahileri biraz daha minimal tekniklerle işlemleri yapabiliyoruz. Hatta bu işlemler ofis şartlarında lokal anesteziyle veyahut da minik sedasyonlarla yapılabilmekte. Bu işlemleri yaparken öncelikle hastanın tabii ki muayenesi esas. E, muayeneye geldiğinde nasıl bir tedaviye ihtiyacı olduğunu hastayla beraber belirliyoruz. Ondan sonrasında da protokolünü oluşturuyoruz. Tabii ki burada sadece doğum kanalındaki genişleme değil, e, onun dışında idrar torbasında sarkma şikayetiyle de gelebilirler. Öksürürken, hapşırırken veyahut da günlük yaşantıda belli egzersizleri yaparken idrar kaçırma problemleri de yaşayabilirler. Doğum sonrasında yaşanan bu tür sıkıntılarda biz dediğim gibi cihaz uygulamaları veya minik cerrahi işlemlerle çok daha düzgün, onların hem günlük yaşantılarını hem de sağlıklarını daha olumlu yönde geliştirecek şekilde müdahaleler yapıyoruz. Cihaz işlemlerinden sonra tabii ki hasta günlük yaşantısına aktif olarak devam edebilir. Konuyla ilgilenen bir hekime başvururlarsa bu süreçte hem daha kendilerini sağlık açısından daha iyi hale getirebilirler hem de psikolojik yönden kendilerini de daha iyi hissedecekleri bir duruma gelirler.